Gelir seher ile, çiçek açar bahar ile, herkes sarılmış yar ile, yama yağmur. Esme bre deli rüzgar, yarim yolda.
Kurtuluş Savaşı öncesi Yunan, Fransız ve İtalyanlar tarafından işgal altında bulunan topraklarımızda özellikle Yunanların yaptığı mezalimlik o dönemde yaşayanların aktardıklarından anlaşılmaktadır. Ege bölgesinin büyük bir kısmını işgal eden Yunanlılar, Rumların yaşadığı yerlere hiç zarar vermezken Türklerin yaşadığı yerleri yakıp yıkmışlar. 2006 yılında Celal Bayar Üniversitesi'nde lisans tezini Mursallı monografisi üzerine hazırlayan Mursallı'ya yakın Moralı köyünden İbrahim Çoban'ın tezinden aldığım cümlelerle o dönemi tüm gerçekliğiyle aktaracağıma inanıyorum. İşgal esnasında Mursallı'nın çevresine baktığımızda Yunanlıların yerli Rumlarla da birleşip bir katliama giriştiklerini görürüz. Germencik halkının Rum komşularıyla dostane süren yaşamı Yunan askerinin Germencik'e gelişiyle bozulmuştur. Rumlar çeteler kurup Germencik halkının paralarını, altınlarını ve çeşitli kıymetli eşyalarını gasp edip yoğun bir zulme başlamışlardır. Germencik'i işgal eden Yunanlar burada Türklerin çoğunu dövmüşler, türlü hakaret ve işkencelerle hapsederek hanelerini saldırmışlar ve kadınlarının ırzına tecavüz etmişlerdir. Kurtuluş Savaşı'nın ardından kazandığımız zaferlerle topraklarımızdan kovduğumuz düşman ardına bakmadan kaçarken özellikle Yunanların verdiği zararın telafisi yıllar almıştır. Evlere, topraklara verilen zararlardan bir süre sonra kurtulsak da mezalimin uygulandığı yıllarda yaşanan olayların beyinlerimizden, yüreklerimizde açtığı yaraların tedavisi oldukça uzun zaman almıştır.
Şahin Tepesi'nin her bir yeri ayrı bir güzellik, ayrı bir mutluluk yeri, kaynağı. Biz Ahmet Bey'le söyleşimizi köprü üzerinde gerçekleştiriyoruz. Siz Aydın'da yaşayan bir Mursallılı olarak geçen 2 yıl önceki programda da sizinle sohbet etmiştik, değil mi?
Evet.
Soğan böreğini yemiştik.
Evet, birlikte hatta baklavanın nasıl yapıldığını tarif etmiştim. Gerçekten çok özgün bir programdı. Ayrıca mübadiller olarak biz size çok çok teşekkür ediyoruz. Hem ITV'ye hem size böyle bir programı gerçekleştirdiğiniz için. Hem teşekkür ediyoruz hem de bundan sonraki çalışmalarınızda da başarılar diliyoruz. Mutlaka bu dünyada yaşanmış en önemli zorunlu göçlerden bir tanesi mübadil, biliyorsunuz. Yaklaşık 500 bin Rum Anadolu'dan Yunanistan'a, yaklaşık 1 milyon hatta daha fazla Türk Yunanistan'dan Anadolu'ya zorunlu olarak göç ettirildi 1924'te. 1923'te yapılan Lozan Anlaşması gereği. Tabii bu
İzleyicilerimiz tabii tarihi bilen izleyicilerimiz mutlaka bunun geçmişini bileceklerdir. Balkan savaşlarını kaybetmemiz Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküş döneminde Balkanlar tamamıyla Osmanlı İmparatorluğu'na bağlıydı ve bu nedenle sizin nesilleriniz orada Selanik Türklerinde, işte Yugoslavya keza, yani Balkanlardaki hakimiyetimiz Balkan Savaşları'yla bitti.
Evet, evet.
Dolayısıyla orada Türkler 1 milyona yakın, Türk hala da yaşayanlar var, değil mi?
Var.
Bu böylelikle kaldı. Yani neden orada Türkler var, belki tarihi bilmeyenler için dipnot düşelim dedim, değil mi?
Elbette.
Geçirdikleri şehirlerde, kasaba ve köylerde eşi benzeri görülmemiş vahşet, katliam ve barbarlık yaptılar. Edirne, Yanya ve İşkodra kaleleri kendilerini umutsuzca savundular. Diğer taraftan Yunanlılar ciddi bir direnme görmeden Selanik'i ve Ege Denizi'ndeki adaları ellerine geçirdiler. Kurtuluş Savaşı sonrası 30 Ocak 1923 tarihinde Lozan'da yapılan sözleşme ve protokolle mübadele anlaşması imzalanmış ve yasal yönden yürürlüğe girmiştir. 1 Mayıs 1923 tarihinden başlayarak Türkiye toprağında yaşayan Rum Ortodoks dinindeki Türkiye vatandaşları ile Yunan topraklarında yaşayan Müslüman dininden Yunan vatandaşlarının zorunlu değişimine başlanacaktır. Belirtilen kişiler Türkiye ve Yunan hükümetlerinin kendi ülkeleri hakkında izinleri olmadıkça ne Türkiye'de ne de Yunanistan'da gelip tekrar yerleşemeyeceklerdir.
Mübadele İstanbul'daki Rum halkı ve Batı Trakya'daki Müslüman halkı kapsamayacaktır.
Bizim Mursal'da yaşayan ailelerin büyük bir bölümü Selanik'e bağlı Grebene ilçesi, o zaman ilçe, şimdi il. Bu ilçeye bağlı 70'e yakın köylerden buraya göç etmiş. Çünkü orada Rumlarla iç içe yaşayan insanlardı. Bazı köyler tamamen Türk ama bazı köyler Rumlar ve Türkler müşterek. Ben birkaç kez gittim oraya. Özellikle <clears throat> işte atalarımızın yaşadığı toprakları görmek üzere. Çok da duygulandık, çok da mutlu olduk. Hatta ilk defa gittiğimde annemin doğup büyüdüğü, çocukluğu geçen Grebene'ye bağlı Kirakali köyünde çok yakın bir aileyle tanıştım. Bütün akrabaları Mursal'da. Ama aileden o zaman işte 20-21 yaşlarında genç bir delikanlı orada bir kıza tutuluyor, sevda yaşıyor ve orada kalıyor. Oradaki Rumlardan nüfuslu bir kimse tarafından korunuyor. Sonra adı değiştiriliyor ve orada bir o kızla evleniyor. Onların çocuklarıyla tanıştım. Hatta bir tanesi en genç olanı da o köyün şu anda muhtarlığını yapıyor. Bizi çok iyi karşıladılar. Çok misafirperver insanlar. Bizi yakinen bizimle ilgilendiler. Ve benim oradaki Rumca konuşmam ve onların Rumca konuşmaları şivemiz itibariyle tabii aynı köylerden geldiğimiz için çok üst üste böyle örtüşen bir şiveyle Rumcayı karşılıklı konuştuğumuz böyle bir ziyaretimiz oldu. Ondan sonra dostluğumuz devam ediyor. Halen gidip geliniyor. Onlar da buraya geldiler. Mursallı'ya geldiler. Mursal'da, İncirlova'da, İzmir'de akrabalarını aradılar, buldular. Bundan çok büyük mutluluk duydular. Tabii ki bu zorunlu göçün insanlara verdiği müthiş bir eza, bir şey kaynağı ama bunlar yaşandı. Yaşandı.
Bir ağacı kökleriyle, yani kökünden söküp başka bir yere götürüp dikmek ne kadar güçse insanın da belli köklerinin geçtiği, nesillerinin geçtiği yerden alınıp diğerleri bölünerek kardeşler parçalanıyor, her biri ayrı bir yere geliyor. Bunların yeni bir yerde yaşaması son derece zor bir şey.
Evet. Son derece zor ve üstelik yani ben mesela ikinci kuşak mübadilim. Yani benim hem annem hem babam Grebene'den buraya göç eden insanlar idi. Tabii biz burada doğduk ama biz yıllarca yaklaşık işte Aşağı yukarı 30-40 sene, yani benim ömrümde, tabii babalarımız 50-60 sene hep bunun hasretini ve heyecanını yaşadılar yıllarca. Neyse ki son dönemlerde böyle bir barış ortamı doğdu. Biz oradaki topraklara, oradaki insanların Anadolu'daki doğup büyüdükleri topraklara gelme özlemi sona erdi. Ama ben bir ziyaretimde yine Grebene'nin köylerinde bir Anadolu'dan göç etmiş bir aileyle tanıştım. Hala Türkçe konuşuyorlardı.
Sizlerde de Rumca konuşan çok.
Evet, aynen öyle, aynen öyle.
Hemen hemen herkes Rumca biliyor.
Hemen hemen, hemen hemen herkes biliyor. Çünkü bizim zaten aile içinde ana dilimiz Rumcaydı. Mesela benim anneannem kesinlikle Türkçe öğrenmeden öldü, hayatını tamamladı. O aileyle orada tanıştım. Bana dedi ki ya ben de doğduğum topraklara gitmek istiyorum, görmek istiyorum. Gümüşhane'nin bir köyünden göç etmişlerdi. Ben de eğer gelirseniz ben sizi oraya götürürüm. Hiç çekinmeden seve seve götürürüm. Çekinecek bir şey de yok. Türkiye çok demokratik bir ülke. Siz de gelirseniz oraya götürürüm. Çok memnun olmuşlardı. Ama henüz daha gelmediler. Gelirlerse götüreceğim onları.
Ayrıca belediye başkanımız bu seneden itibaren Ağustos ayında Mübadele Festivali düzenleyecek Mursallı'da. Bu da Mursallı'dan Selanik'e gitmiş Rumların ve oradan gelen Türklerin kaynaşması için güzel bir ortam olacak herhalde.
Evet, çok doğru söylüyorsunuz. Bu festival bizim tabii dostluğu ve barışı pekiştirecektir. Benim işte 2000 yılında başlayan bu Yunanistan serüveni her sene devam ediyor. Özellikle Samos'ta çok yakın dostlarımız var. Mesela onların da annelerinin mezarı Güzelçamlı'da olduğunu söylüyorlar. Hatta zaman zaman şakalaşıyoruz. İşte ben Türk'üm diyor, sen Rumsun diyor bana. Sen memleketine git, ben memleketime gideyim diye. Gerçekten bu toplum, yani bu mübadeleyi yaşayan insanlar çok zor günler yaşadılar, çok zorluklar yaşadılar. Biz çocukluğumuzda Mursalı'da büyüdük, kapalı bir toplumdu. Yani kesinlikle Anadolu insanıyla hiçbir ilişkisi yoktu, ilişkimiz yoktu. Şöyle ifade edeyim, aileler kendi aralarında kız alıp veriyorlardı. Mesela benim halam evlendiği kişinin kız kardeşini amcama almışlar. Yani vermişler, almışlar. Nenem o ailedendi. Kendi çocuğuna aynı kendi ailesinden kız alıyor, kendi kızını o aileye gelin olarak veriyor. Böyle kapalı bir toplumda büyüdü bu insanlar. Türkiye'de gerçekten Anadolu'nun her tarafında bu insanlar var. 1986 yılında o zaman Türkiye Elektrik Kurumu'nda çalışıyordum. Gemlik'te bir kampa gitmiştim. Tesadüfen bir tekne gezisiyle bir kıyı kasabasına çıkardılar bizi.
Kasabaya çıktım, ben ilk defa gidiyorum, tanımıyordum. Kahveye gittiğimde baktım bizim Mursal'da yaşayan insanların kılık kıyafetleri aynıydı. Ve ben kahveye girdim, Rumca olarak onlara selam verdim. Onlar da Rumca olarak benden selamı aldılar, şaşırmıştım. Ve orada da çok mutlu oldum. Anadolu'nun her tarafında, yani Selanik ve civarından gelen insanlar Anadolu'da boşaltılmış Rum köylerine yerleştirildiler. Ve Anadolu nereye gitseniz mutlaka mübadile rastlıyorsunuz. En son bundan 15-20 gün önce Ürgüp'teydim. Orada da karşılaştık. Ya çok mutluyum, <laughs> çok güzel, evet.
Teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum, rica ediyorum. Ben teşekkür ediyorum efendim.